Evet sevgili gençler merhaba. Bugünkü dersimizde küresel aynaları inceleyeceğiz. Küresel aynalar özellikle bu on ikinci sınıfın ikinci döneminin iptaliyle birlikte e, optik bence bir tık daha önem kazandı. Bu aklınızın bir köşesinde olsun. Şimdi küresel aynalarla ilgili e, çok fazla e, ezber bilmenizi gerektirecek durumlar yok aslında. Tamamen seçtiğiniz e, yöntemle ilgilidir her şey. Peki nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Ne yapacağız? Bir bakalım. Şöyle bir küresel yüzeyimiz olsun arkadaşlar. Bunun şurasını taradığım zaman bir çukur ayna elde ederim. Bunun burasını da taradığımız zaman bir tümsek ayna. Şurada sonsuz uzunlukta bir tane asal eksen tanımlayacağız. Buralar tepe noktaları ve dikkat edin şurası hem kürenin hem aynaların merkezi. Ve tepe ile merkezin tam orta noktası odak, burası da odak. Burası mesafe olarak F, burası da mesafe olarak F, burası da F, burası da F. Ve bir şeye dikkat edin. Burada eğrilik yarıçapı iki F eşittir. Buradan F eşittir R bölü iki. Bir sonuç elde ediyoruz burada. Sonuç. Odak büyüklüğü, odak büyüklüğü, odak büyüklüğü yalnızca, yalnızca R'ye bağlıdır. Başka hiçbir şeye bağlı değildir. Şimdi biz biliyoruz ki yansıma kanunu bize şunu söyler. Şurada bir açı teta ise burası da teta. Peki getirdim. Şu benim çukur aynam. Şurası odak, burası merkez. Getirdim. Şöyle bir ışın yolladığımı düşününüz. Sadece ve sadece merkezi keserek normal çizebilirsiniz. Niye? Niye size şu bir kürenin yüzeyini dik kesmek istiyorsanız merkezden geleceksiniz. Eşit açıyla yansıtacağız. Şurası da teta. Bu noktaya cisim dersem burası görüntü. Ve gördüğünüz gibi eşit açıyla yansıtma şu mesafeler hakkında bana bilgi vermez. Yani cismin bulunduğu yerle görüntünün nerede oluşacağı, boyu nasıl oluşacağı eşit açıyla doğru bir yansıtma biçimidir. Ama bizi sonuca götürmez. O zaman bizim bunlara dair başka bir çözüme ihtiyacımız var. Şimdi onu anlatacağım. Bir adımda nasıl sonuca gideceğimizi göreceksiniz. Tam olarak şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Getirdim, bu benim çukur aynam. Şurası odak, burası merkez. Şuraya H boyunda bir cisim koyarsam bunun görüntüsü nerede oluşur, özellikleri neler? Bunun için birkaç bilgi vereceğim. Ondan sonra onları da hayatınızdan çıkaracağım. Birinci bilgi şu. Görüntü Ayna arkasında ise sanal ve düz. Bütün sanal görüntüler düzdür arkadaşlar. Düz aynada da kendinizi düz görürsünüz. Ondan sonra şurası görüntü. Görüntü ayna önünde ise gerçek ve terstir gençler. Üçüncü bir bilgi, şu eşitliği kullanacağız. S C çarpı S G eşit F kare. Hocam S C nedir, S G nedir? Cismin odak noktasına olan F cinsinden uzaklığıdır arkadaşlar. Peki S G dediğim şey, bu da görüntüyü temsil ediyor arkadaşlar. Görüntünün odak noktasına olan F cinsinden uzaklığıdır. Her şeyi odağa göre tasarlıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Odak noktasına göre diyorum. Sağdan gelen sağa, soldan gelen sola yansır. Hocam tam olarak ne demek istiyorsunuz? Şunu demek istiyorum. Cisim eğer odağın sağındaysa görüntü de sağdadır. Cisim soldaysa görüntü de soldadır. Ve burada bir şeye dikkat edin. Şunlar F cinsinden. Bu ikisinin çarpımları F kare eşitse bunların çarpmaya göre birbirinin tersidir. Hocam ne demek istiyorsunuz? Şunu demek istiyorum. Cisim odağın üç F sağındaysa üçün çarpmaya göre tersine bir bölü üç, bir bölü üç sağda olacak. dört F soldaysa bir bölü dört F solda olacak. Ve S G'nin katsayısı size görüntü boyunu verir. Buyurun uygulayalım. Cisim şu anda burada. Odak burada. Sayıyorum bir, iki, üç F. S C eşittir üç F sağ. E, S G ne olacaktır? Bunun çarpmaya göre tersi bir bölü üç F sağ. Şunun katsayısını bununla çarparsanız arkadaşlar görüntü boyunu da bulursunuz. Bu da görüntü boyu. bir bölü üç F sağ bulmak için üç eşit parçaya böldüm. Aynanın önünde olduğu için gerçek ve ters. Hocam bütün ayna önündeki ister çukur ister tümsek olsun hep bu yöntemle mi çalışıyor? Evet. Bakın şunu söylüyorum. Görüntü ayna arkasındaysa sanal ve düz, önündeyse gerçek ve ters. Bir tane ifademiz var. S C dediğimiz şey cismin odak noktasına olan F cinsinden uzaklığı, S G görüntünün F cinsinden olan uzaklığıdır. Odak noktasına göre sağdan gelen sağa, soldan gelen sola yansır. Sağda bulunan cismin görüntüsü de sağda, sol tarafta bulunan cismin görüntüsü de solda. S C ile S G birbirini çarpmaya göre tersidir.
Devam edelim gençler. Buyurun. Bu sizin özel durum diye ezberlediğiniz soru. H boyunda. Odak burada. S C eşit kaç F? iki F sağ. Çarpmaya göre tersi S G eşittir bir bölü iki F sağ ve H üstü eşit bir bölü iki H'tır. Buyurun getirdim. Odak burada. Tam orta noktası burası. bir bölü iki F sağ ve yarısı. Siz aynaya göre çalışıyorsunuz. üç F, üç F bölü iki diye ezberlediğiniz ve tablolaştırdığınız durum bu. Peki devam ediyorum. Aldım, getirdim. Şurası odak. Şurası merkez. Hocam ışın çizerek gösterir misiniz? Gösterelim. Şöyle bir ışın gösterdim. Burası cisim. Şimdi bunu sorularda uygulayabilmeniz için şu bilgiye sahip olmanız lazım. Cismin, pardon, gelen ışının asal ekseni kestiği noktaya cisim deriz. Yansıyanın kestiği nokta görüntüdür arkadaşlar. Buyurun buraya cisim dedim. S C eşittir iki F sağ. S G ne olacaktır? bir bölü iki F sağ. İki eşit parçaya böldüm. Yansıyan buraya gitti. Evet, buradan da normalini çizerseniz burası teta ise burası da teta olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hep bu yöntemle çalışacağız. Buyurun. Şurası odak, burası merkez. Şuraya H boyunda bir cisim koyalım. Yapacağımız şey şu. Odak burada. S C eşittir bir F sağ. S G ne olacaktır? O da bir F sağ. Ve H üstü eşit bir H. Bakın hemen altında ve eşit boyda. Hocam bunu ışın çizerek gösterelim. Buyurun. Getirdim. Şurası odak, burası merkez. Şöyle bir ışın gönderdim. Buyurun. Şu kestiği noktayı cisim dedik. S C eşit nedir? bir F sağ. S G ne olacaktır? O da çarpmaya göre tersi. bir F sağ. O zaman ne olacaktır? Kendi üzerinden geri döner. Neden? E çünkü burası aynı zamanda normal gençler. Biz biliyoruz ki düz aynaya gönderilen bir ışın dik geliyorsa ne yapıyordu? Kendi üzerinden geri yansıyordu. Ha, bakın burası çok önemli. Sonuç. Çukur aynada ışın kendi üzerinden geri yansıyorsa asal ekseni merkezde keser. Dolayısıyla arkadaşlar dön Allah dön, şu eşitlikle boğuşacağız. E zaten kafanızı kullanın bakın. Bunların birbirine çarp, çarpmaya göre tersi olduğunu görebilirsiniz. Buraya dört f derseniz sonucun bir f kare olabilmesi için buranın ne olması gerekir? bir bölü dört. Bakın çarpmaya göre tersi. Ve şu katsayı görüntü boyunu verir. Anlaştık mı arkadaşlar? Devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buyurun getirdim. Benim çukur ayna. Şurası odak. Merkez şurasını üç eşit parçaya böldüm. H boyunda bir cisim kullandığımı düşününüz. Buyurun. S C eşittir bir bölü üç F sağ. Ne demiştim size hatırlayın. Odak noktasına olan F cinsinden. Şu mesafe F. Şurası üçte biri olduğu için bir bölü üç F sağ. Şurası bir bölü üç F sağ ve H üstü eşit. Bununla bunu çarptığım zaman görüntü boyu. Odak burada bir, iki, üç F sağ. Ters ve üç katı. Bütün gerçek görüntüler arkadaşlar terstir. Sanal görüntüler ise kesinlikle ve kesinlikle düzdür. Hocam ışın çizelim. Buyurun çizelim arkadaşlar. Zor bir olay değil. Şu çeşit parçaya böldüm. Evet. Yine buraya cisim dedim. S C eşit ne olacak? bir bölü üç F sağ. S G ne olacak? üç F sağ. Odak burada bir, iki, üç F sağ. Pıt diye şurada bir görüntü oluştu. Şimdi bakın arkadaşlar, burada size önemli bir ayrıntı vereyim. Bir ışın daha çizelim ve yansıttık. Bakın şuradan baktığınız zaman bu A olsun. Burası A üstü görüntüyü görür. Ama şuradan bakan bir kişi göremez arkadaşlar. O yüzden genel anlamda gerçek görüntülerin görülmediği söylenir bize. Nedeni şu, bunu ancak ekran üzerine düşürerek görebilirsiniz. Ama ışınlar toplanıp dağıldıktan sonraki noktadan bakarsanız kesinlikle ve kesinlikle görebilirsiniz. Sanal görüntüler görünendir. Gerçek görüntüler ise ekran üzerine düşürülmeden gözlenemez. Bir tek koşul hariç, o da şu: görüntü oluşup ışınlar dağıldıktan sonraki doğrultudan bakarsanız görürsünüz. Ama buradan baktığınızda görme şansınız yok. Ancak şuraya bir ekran koyup geri yansıtırsanız görebilir. Bu neye benzer? Sinemada ışınlar gidip perdeye düşüyor. Siz diğer taraftan bakıp ancak filmi izleyebiliyorsunuz. Yoksa perdeyi arkanıza alıp gelen ışınlara bakarak filmi izlemeniz olası değildir. Buraya da dikkat.
Evet gençler, devam edelim. Buyurun, getirdim. Şurası odak noktası. Burası merkez. Şuraya H boyunda bir cisim koyalım. Koyduk. Cisim tam odakta olduğu için S C ne olacaktır? sıfır. Hmm. Bakın sıfır çarpı S G eşit F kare. S G'yi çekin buradan. F kare bölü sıfır. Tanımsız. Bu şu ne demektir? Bu şu demektir. Görüntü sonsuzda sonsuz büyüklükte. Ve bunu ışın çizerek eğer size gösterecek olursak arkadaşlar. Şurası odak, burası merkez. Şöyle bir ışın gönderdiğimiz zaman S C sıfır olduğu için S G tanımsız. Bu ne demektir? Yansıyan ışın asal ekseni kesmeyecek demektir. O zaman paralel gönderdiğiniz bütün ışınlar ne yapmak zorunda arkadaşlar? Odakta toplanacağını söyleyebilirim. Bu nedenle bizim için çukur ayna toplayıcıdır arkadaşlar. Şurası odak noktası. Buyurun, isterseniz buradan kırmızı, buradan mor renkli ışın gönderiniz. Hepsi gelip şurada toplanır. O zaman ben yarıçapı on metre olan bir çukur ayna tasarlayıp sizi odak noktasına oturtursam ve aynayı güneşe tutarsam oradan gelecek çok sayıda foton tek bir noktada toplanacağı için muhtemelen sizi yakarak geçecektir. Bunun günlük hayattaki uygulama çanak anten işte. Çanak antene dikkat edin, çukur ayna. Şurada şöyle bir çıkıntı var. Buna N M B denir. Aslında çıkıntı tam odak noktasında uydudan gelen ışınlar gelip burada toplanıp bu da sizin T V'nize gidip oradan görüntü izlenir. Ama çanak antene dikkat edin. İç yüzeyi tam ayna gibi değil. Eğer ayna gibi olsaydı çok sayıda ışın burada toplanacağı için sorunu yaşatabilirdi. O yüzden biraz daha mat, biraz daha girintili çıkıntılıdır ki dağınık yansımayla tüm ışınlar buraya gelmesin diyedir. Ha, o zaman burada yine bir sonucumuz ol-, olacak arkadaşlar. Paralellik, paralellik varsa asal eksen odakta kesilmiştir. Yani ışın paralel döndüğü anda asal ekseni odakta. Bunu da sorularda çok kullanırız. İki şeyi çok kullanırız. Bir, kendi üzerinden geri dönüş varsa kesinlikle ve kesinlikle merkez. Işın asal ekseni kestikten sonra paralel oluyorsa yüzde yüz odak noktasından geçmiştir. Bunları lütfen unutmayalım. Devam edeceğiz. Evet gençler, şu ana kadar hep odağın sağında tuttuk cismi. Şimdi sol tarafta tutalım. Bakalım ne olacak. Buyurun, getirdim şöyle ve şöyle. Şu benim çukur aynam, burası odak. Buraya getirdim, üç eşit parçaya böldüm ve H boyunda bir cisim koydum.
S C eşit nedir? bir bölü üç F sol. S G ne olacak arkadaşlar? üç F sol ve H üstü eşit üç H. Odak burada bir, iki, üç F sol. Burası aynanın önü olduğu için, şey arkası olduğu için sanal ve düz. Ve dikkat edin, şurası mesafe olarak iki F iken burası iki F bölü üç. O zaman bunun bizim için bir sonucu olacak. Çukur aynada oluşan sanal görüntü daha uzakta ve daha büyüktür arkadaşlar. Bütün sanal görüntüler de görünendir. Neden? Çünkü görme eyleminin oluşabilmesi için ışınların dağılarak gözümüze gelmesi lazım. Toplanarak geliyorsa görüntüyü göremeyiz. Buyurun, ne demek istediğimi söyleyeyim size. Şurası odak. Burayı üç eşit parçaya böldük. Şöyle bir ışın gönderdik. Bunun S C'si ne arkadaşlar? bir bölü üç F sol. S G ne olacaktır? üç F sol. Tık tık. Heh. Uzantısı buradan geçecek şekilde gönderin. Uzantısı buradan geçecek. Bakın yansıyan ışınlar göze nasıl geliyor? Dağılarak geliyor. Dağılarak geldiği için A cisminin şurada oluşan A üstü görüntüsünü ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Rahatlıkla görebileceğinizi söyleyebilirim. Size ezberlettiren özel durumu söyleyeyim size. Şurası odak. İki eşit parçaya böldüğümü düşününüz. Ve H boyunda. S C nedir arkadaşlar? bir bölü iki F sol. S G ne olacak? iki F sol ve H üstü eşit iki H. E buyurun. Odak burada. bir, iki F sol ve iki katı büyüklükte. Şunun da karışmasın şöyle. Siz bunu aynanın arkasında olduğu için eksi F, F bölü iki diye ezberliyorsunuz. Gördüğünüz gibi herhangi bir özel durum ya da özel ışın herhangi bir şey ezberlemenize gerek yok. Devam edeceğiz. Buyurun gençler, devam edelim. Aldım, getirdim. Şurası odak, burası merkez. Şöyle bir ışın yollayalım. Kestiği yer neresi? Şurası. Şurası cisim. S C eşittir, dikkat edin. bir F sol. S G ne olacaktır? O da bir F sol. Şurası normal olarak düşünebilirim. Çünkü merkezi kesecek şekilde. Buyurun bakın eşit açıyla yansıyacağını söyleyebilirim. E hocam şöyle bir şey olursa ne yapacağız? Şurası odak. Şöyle bir ışın geldi. Tık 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 kesikli çizgilerle kestiği yeri bulun burası. Bakın bir, iki, iki F sol. Aynadan sonrasını kesikli çizmek zorundasınız. Bu gelen ışın cismi ifade ettiği için bu sanal cisim pozisyonunda şu anda. S G ne olacaktır? bir bölü iki F yine sol.
Bakın şöyle yansıyacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Şuraya da dikkat. Örneğin getirdim. Şu benim çukur ayna. Şurası odak. Burası merkez. Şöyle bir cismin görüntüsü nasıl oluşur? Gelin şuralara H diyelim arkadaşlar. Şuraya A noktası diyelim. Buraya da B noktası. Bir şeye dikkat edin. A noktası bir F sağda mı? S C eşittir bir F sağ. S G ne olacaktır arkadaşlar? O da bir F sağ. Ve H üstü eşit H. O zaman tam şurada oluşacak. Burası A üstü. Peki B'ye bakalım. S C eşittir. Bakın buradan itibaren sayıyorum. iki F sağ. S G ne olacaktır? bir bölü iki F sağ. Ve H üstü eşit bir bölü iki H'tır. İki eşit parçaya böldüm ve bunun yarısı. Burası da B üstü. Birleştirin. Şöyle bir şey olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hep aynı yöntemle çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Devam edeceğiz. Evet gençler, devam ediyorum. Buyurun, aldım getirdim. Size dedim ki bu burada. Bu da şurada. Şurada. Şöyle bir cismimiz olsun. Bunun görüntüsü nerede oluşur? Şu mesafeler eşit. A ve B diyelim. Buyurun arkadaşlar, A noktasıyla başlayalım. S C eşittir bir bölü iki F sağ. S G ne olacaktır? iki F sağ ve H üstü eşit iki H. Buradan başladı. bir, iki F sağ burası. Şurası A üstü ve iki H. Peki B noktasına bakalım. Şu mesafe bir. bir F sağ. S G ne olacaktır? O da bir F sağ ve H üstü eşit H. Bu da B üstü. Ve gördüğünüz gibi burası H. Şöyle birleştirdiğiniz zaman şöyle bir görüntü elde edeceğinizi rahatlıkla söyleme şansına yüzde yüz sahibiz. Çukur ayna ile ilgili son olarak şöyle bir örnek verelim. Buyurun getirdim. Evet, şurası odak noktası. Şurası merkez. Şuraya bir A noktası A cismi koydum. A cisminin görüntüsü. A noktasının görüntüsü. Nerede oluşur? Buyurun arkadaşlar. A noktasını şöyle bir cismin tepesi gibi düşünelim. En tepe noktası. Odak burada. E yazalım. Buradan itibaren bakın bir. Hocam bölme mi sayacağız? Hayır. Mesafe odak olarak düşüneceksiniz. bir, iki F sağ.
S G ne olacaktır? bir bölü iki F sağ H üstü eşit H bölü iki. bir bölü iki F sağ burası. İki eşit parçaya böleceğim. Aynı boyda mı yarısı? Yarısı ve tersi. Yani bir yerde şöyle düşünebilirsiniz. İkinci videoda tümsek aynayı ve daha sonra birleştirerek konuşacağız.